Merhaba arkadaşlar, ben Orhan. Bugün sizlerle birlikte şey oynuyoruz. Hill Racing falan. Adını çok iyi bilmiyorum. Bir dakikalığına çekeceğim falan. Yani kaç dakika sürerse artık. Bir dakika olunca hemen yüklendiği için bir dakika sürdürmek istiyorum. Artık oyunum kaç dakika sürerse bir el atacağım zaten. Atarcraft oynayabilirim belki şimdi. Şu anda saat gecenin 10'u, yani 22.11, 22.11 geçiyor. 22'de saat 10 demek. Evet. Burada ben kaybedene kadar çekeceğim videoyu. Zaten de kaybettim, bir dakika oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.